Geldik Hüseyin, nerede? Çekmeköy Merkez Mahallesi'ne. Çekmeköy Merkez Mahallesi biliyorsun villalar ve kolejler bölgesi sevgili kardeşim. Buradan ikinci köprü FSM'ye bağlantı yolu 5 dakika falan. Kuzey Marmara Otoyolu'na 10-15 dakikalık mesafesi var. Şile Otoyolu hemen altımızda. Saklıkoru evleri 11 tane ev var. Burada işte güvenlik Ahmet abi var. Selam ver Ahmet abiye. Kapı kapalı ve Ahmet abi gibi olayım. Merhaba, hoş geldin.
There is no security inside.
Yine güvenlik işinden ayrılmış. Hüseyin bak, bu evi ben sattım, tamam mı? Şu an şu ağaçların arkasındaki ikizi olan evi de ben sattım.
Vallahi ben yaptım.
Bakın şöyle şu iki ev. Şimdi tanıtmak istediğim ev de burası Hüseyin'cim. Burası müstakil. Buradaki diğer tüm evlerin hepsi ikiz. Tek müstakil olan ev burası. Burada tek fark havuz yok ama bahçesi çok geniş ve güzel. Şu anda içerisi tamam ama malzemeler falan alındı. Şöyle peyzajı daha yapılmamış ön bahçe kullanım alanımız var. Üst kata çıkınca göreceksin Hüseyin'cim. Üst kat full orman. Al işte abi bak. Burada çiçekler, böcekler, her şey var. Gel abi buraya, tamam mı? Çoluğun çocuğun büyüsün. Gelsin burada mangalını yap, barbekünü yap. At şuraya işte masanı, sandalyeni, komşunu, eşini, dostunu çağır. Şarkılar söyle, türküler söyle. Böyle bir yer burası. Elektrikli panjurlu bir evdir. Full akıllı sistemlidir. Yerden ısıtma teknolojisi kullanılmıştır. Tabii içerisi tamam olduğu için siz şu anda evi biraz hoş görmeyebilirsiniz ama bittikten sonra bak görüyor musun Hüseyin'cim? Malzemeler gelmiş bile. Buranın ışığı açılıyor mu şu anda? Açılmıyor. Çok güzel. Dur bakayım. Evet, karanlıkta parlayan bir yıldız gibiyiz. Ve bu nasıl açılacak? Berbat. Maalesef burası şu anda şantiyeden falan elektrik bağlıyorlar ama bak gel. Burada bir antremiz var. Böyle girdik abi, tamam mı, kapıdan. Girdik, şuraya çok güzel bir vestiyer geliyor. Buraya bir ayna detayı geliyor. Bak burası mutfak. Görüyor musun? Dolaplar falan gelmiş Hüseyin. Daha takılacak bunların hepsi. Bu ay içinde burası bitiyor. Bak mutfağın büyüklüğüne bak. Hop burası nereye çıkıyor? Bahçeye çıkıyor Hüseyin'cim. Şurayı da şöyle bölersin abi. Tamam mı? Kış bahçesi olarak burayı da kullanırsın. Çok da güzel, keyifli, kullanışlı bir yer olur. Burada yine alt katı olarak bir WC lavabomuz var. Hadi üst kata çıkalım. Burası şöyle bir 11 metrelik bir oda. Gel cephesini görelim. Tamam mı? Bak cepheyi görüyor musun Hüseyin? Bak. Düşünsene bu odada uyandığını. Sen zaten zor kalkıyorsun biliyorsun, uyanamıyorsun. Bu odada hiç uyanamazsın bence.
Uyanmak istemem.
Değil mi? Çünkü ağaçlar baksana ne kadar güzel. Ne bu?
Ne abi?
Ne biliyor musun? Dekoratif şömine. Likitle çalışan, elektrikli. Tamam mı? Güzel bir şömine bu. Altta salona TV ünitesinin altına entegre edilecek. Gayet güzel duruyor. Burada yine bir 9,5 metrelik bir odamız daha var. İkinci oda. Burada bu katın üçüncü odasındayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine burada 10-11 metrekarelik bir odamız. Burası genel banyomuz. Şöyle hamam taşlı bir duş kabinimiz, klozetimiz. Buraya da yine bir banyo dolabımız geliyor. Şimdi üst kata çıkalım çok hızlı.
Abi yetişemiyorum sana, bir dakika.
Çok hızlıyım Hüseyin. İkinci mutfak kankam. Bak ikinci mutfağımız. Tamam mı? Gel. İşte bu.
Burundan al, ağızdan ver. Niye biliyor musun Hüseyin? Başının döndüğünü hissedebilirsin. Burası full oksijen kardeşim. Var mı abi? Köyünde böyle ağaçlar var mı insanların? Bak bakalım. Bak hemen kapısının önünde böyle büyük büyük çam ağaçları. Görüyor musun kokuyu bir kere? Ne kadar natürel, ne kadar organik bir koku var. İşte bu kokuyu içine aldığın zaman efsane oluyorsun. Bak ver kamerayı bana. Şimdi bir de böyle bir muhabbet var. Evet, görüyor musunuz? Şehrin kalbindesin Hüseyin. Her yere mesafen 5 dakika. Yani gece kulübüne, gündüz kulübüne, spor kulübüne, her yere mesafen 5 dakika. Ama gördüğün gibi ormanların kapatmış olduğu bir cennettesin adeta. Bak burası ne Hüseyin?
Giyme salonu abi.
Salonu.
Giyme odası.
Evet, orası giyinme odası. Burası da ana yatak odamız. Master bedroom. Şuraya şöyle, tamam mı? Yatak başlığı geliyor. Şuraya şöyle bir dolap, tamam mı? Giyim odan zaten orada. Burada da ebeveyn banyon var. Daha ne olsun kardeşim? Boyun kaç?
1.83 falan.
Senin boyun 1.83 mü?
1.83.
Kandırma beni Hüseyin.
Ciddi diyorum 1.83.
1.83 olamaz.
Niye?
Hayır, 1.83'ten azsın sen.
1.83 olarak ölçüyorum abi.
Yok, bence yanlış ölçüyorsun.
Sen kaçsın?
Ben 1.77'yim.
1.77.
Evet, sen benden en fazla 2 santim uzunsundur Hüseyin.
Olabilir abi.
Tamam bak, bir de yüksek topuk ayakkabılarım var.
Ama seninki de yüksek topuk abi.
Hayır, benimkiler düz. Bak tartışalım, yorumlara yazalım.
Olmaz.
Bak senin topuklara bak oğlum. İstiyorsan çıkaralım, çoraplarla ölçelim. Frenler pis, olmaz. Şimdi bak benim boyum arkadaşlar 1.78 falan. Bakın. Yok böyle villanın çatı katı ha. Bak. En ölü noktası Hüseyin. Bak görüyor musun? Özellikle şehir merkezinde bir villanın en üst katının tavanlarının bu kadar yüksek oluşu gerçekten büyük bir konfordur. O sebeple buranın tavanlarında kefiliz arkadaşlar. Tekrar bu evin üzerinden geçmemiz gerekirse burası yaklaşık 300 metrekare arsa içerisinde 3 katlı triplex modelli bir villadır. İçerisinde akıllı ev sistemi bulunmaktadır. Yerden ısıtmalıdır. Toplam sitede 11 ev bulunur. Burası müstakildir. Önümüzde de yaklaşık 100-110 metrekarelik bir bahçemiz var. 4+2 konseptinde 2 mutfaklı, 3 banyolu, 1 kış bahçeli ve yaz bahçeli çok enfes bir villadır Hüseyin.